Aşağılık herif!
Ormanın sonuna doğru yaklaştık efendim. Yarın gün doğmadan Macar sınırına varmış oluruz.
Seni dinleyip bu yoldan geldiğimiz iyi oldu Petro. Daha güvenli. Sınırda Macar ordularından birlikler bizi bekleyecek.
Bu Macarlar bizi satmaz değil mi?
Hayır. Zaten ayrılmak isteyenler gitti. Sadece senle biz kaldık. Merak etme. Eskisinden daha güçlü döneceğiz.
İnanıyorum efendim.
Bu da ne? Herkes gözünü dört açsın. Vlad.
Aleksandru kalsın. Gerisinin ruhunu emin.
Dur dur, öldürme beni!
Petro! Seni hain! Hepiniz Mehmet'e satılmış aşağılık heriflersiniz.
Aleksandro. Bunca asker niçin öldü Aleksandro? Bunca kanın, bunca ölümün müsebbibi kim? İkinci Mehmet mi? Yoksa sen mi?
Ben sadece özgürlüğümüz için...
Bırak o senin! Veliahtını kaçırarak mı? Hayır. Sen sadece kendi menfaatlerin için yaptın. Petro, görevini yap.
Size olan sadakatim sonsuz efendim.
Biliyorum. Biliyorum.
İster av ol, ister avcı. Fark etmez. Ama asla avcıyı ava götüren köpek olma. Pedro'nun ölümü seni bir nebze rahatlatmıştır Alexander. Ama senin ölümün bu kadar kolay olmayacak.
Vlad, merhamet et! Merhamet et!
Merhamet yok. Ben Tanrı değilim Alexander. Kazıklar hazır mı? Başı dik kimse kalmasın Nikola. Hepsinin başını eğin. Bunları da buradan çekmeyeceksin. Burada kazıklarda kalacaklar, tamam?
Ama efendim, burası geçiş güzergahı. Ceset kokusu hayvanları buraya toplar.
Boşta iki kazığım var. Oturmak ister misin Nikola? Dediğimi yap. Boyayla yapılan resim zamanla unutulabilir. Ama kanla çizilen sonsuzlukta yankılanır. Kim olursa olsun herkes sultanıma başını eğecek.